Bu da bizim dip prizimiz diyebiliriz yani.
Paha biçilemez.
Buzdan bir bebek canlı.
Çok güzel bir duygu. Anne olacağınızı bilmek çok çok güzel bir duygu.
Eksi 196 derece soğukta bir azot tankının içinde başladı yaşamları. Yıllarca umutla bekledi anne ve babaları onları. Gün geldi, ana rahmine yerleştirildiler. İşte böyle başladı buz bebeklerin yolculuğu.
Bunlar buzun içinde birazcık uyuyorlar. Sonra kalkıyorlar, çıkıyorlar, geliyorlar, böyle oluyorlar işte.
Eksi 196 derecede bir zamanlar Eren'in olduğunu düşünmek nasıl bir duygu?
Vallahi bilmiyorum, şimdi çok sıcak <laughs> düşününce.
Dolayısıyla biz de dondurulmuş olsun istedik.
Ay nasıl bir kızım öyle.
Çok kızıyor şu an.
Sonucunda hayal kırıklığı yaşamak da vardı. Ama bizimkisi olumlu oldu.
Anne ve baba olmak isteyenler için umut timsali olan azot tankının hemen önündeyiz. Bu tankın içinde döllenmiş embriyolar bulunuyor. Peki bu embriyolar hangi koşullarda saklanıyor? Azot tankının soğukluğu tam eksi 196 derece. Karışma ihtimaline karşı da hangi anne babaya ait olduğu da kodlanarak burada güvenle duruyor. Döllenmiş embriyolar uzun bir yolculuk burada yaptıklarını söylemek mümkün. Ve burada anne rahmine nakledilecek günü bekliyorlar. Bu sevimli bebeklerin bir zamanlar eksi 196 derece soğukluktaki azot tankın içinde öylece beklediklerine inanmak zor. İşte onlardan biri Eren Bebek. Meltem ve Seyfettin Dinç tüp bebek tedavisine başladıklarında 7 embriyo donduruldu.
7 tane dondurulmuş embriyomuz vardı. Onlarla tekrar denemeye karar verdik. Dondurulmuş embriyoyla hamile kalmak ise çok daha kolay. Çünkü ekstradan hormon almıyorsunuz. Sadece rahminizin hazırlanması gerekiyor.
Embriyo transferinden sonra gebelik olup olmadığının anlaşılması için geçmesi gereken o 12 günlük süre ise bekledikleri 2 yıldan çok daha uzun sürdü.
Valla eşimle birlikte günleri saydık. O hatta beni 8. gün gönderdiği zaman dedim daha 12. güne çok var Meltem. Şimdi 8. gün bakarız. Çıkmaz. Bu 4 gün yaşayamayız dedim burada.
12-13 gün oldukça zor geçiyor. Zaten biz 8. gününden itibaren idrar testine başlamıştık.
Ve nihayet bekledikleri haber geldi. Meltem Dinç hamileydi. 9 ay sonra yıllardır hayalini kurdukları evlatlarına kavuştular. Şimdi sırada Eren'e bir kardeş getirmek var. Eren'in kardeşleri nerede mi? Bir zamanlar onun da bulunduğu işte bu azot tankın içinde. Eren'in aslında şu anda bekleyen tam 4 kardeşi var. Diğerlerini ne zaman çözmeyi düşünüyorsunuz?
<laughs> Allah kısmet ederse şimdi bu bir yaşını bir doldursun. Ondan sonra benim de bir iyileşme sürecim var. 2015 yazı düşünüyoruz.
Eren'e kardeş gelecek.
Yani çalışacağız. <laughs>
Dünyanın en güzel sesi herhalde.
2015'te yeniden buzdan bir bebek daha istiyor bizden. <laughs>
Gelişen teknoloji sayesinde artık embriyoların çözülmesiyle elde edilen canlı başarı oranı %95'e kadar arttı. Buna rağmen akıllardaki ön yargıları yıkmak hiç de kolay değil.
Bir kısmı bunların çözüldüğü zaman taze gibi kaliteli olmayacağını düşünüyor. Buzun içinde kalmış olmaları onları etkilememiş. <laughs> Acaba bir karışıklık olur mu? Her bireyin embriyosunu farklı bir yerde saklıyor ve burada tamamıyla hani bunlara insan eli değmeden otomatik olarak bunlar oralardan çıkartılıp veriliyorlar.
Ay Allah, canım benim ya. Çok karnım ağrıyor. Bir zamanlar çocuk hayali kuran Bozanta çiftinin de kucağında şimdi buz bebekleri var. Ay yerim ben seni. Buz da verirmiş ya.
Olmayınca hani neden, sorun kimde? Yani gıptayla bakıyorsunuz tabii çünkü bebek sahibi olmayı çok istiyorsunuz. Doğal yöntemle olmadığı için yani belli bir aşamayı gerektiren şey. Tabii ki gördüğünüz zaman hele yaz mevsiminde <laughs> herkes dışarıda çocuğunu almış. Farklı bir duygu. İnsanı üzüyor.
Sonunda gelen haber baba Gökhan Bozanta'yı adeta sevinçten çılgına döndürdü.
Şimdi sonuçları aldım. Pozitif dedi. Şimdi kafa çalışmıyor tamam mı? Pozitif ne? Abi hamile hamile dedi. Heyecandan yani. Bak, o arkada bana mesafe var. Oradan bu tarafa çekiyorsun çocuğu yani. Hadi bak bakayım. Bir de bunu yap.
Eksi 196 derecede 3 yıl bekleyen iki minik yavru ana rahminde hayat bulunca dünyaya gözlerini açtıkları evlere de sıcaklık, mutluluk getirdiler.
Çamurda çocuklarını yuvarlamak isterim yani. Vallahi yuvarlanırım ben yani. Ben de çocuk gibi mesela.
Canlı birer bebek. Nasıl yiyecekleri dip frize atıyorsak bu da bizim dip frizimiz diyebiliriz yani.
Uzun ve meşakkatli ve bir o kadar da soğuk bir yolculuk yapıp geldiler. Azot tankı ne kadar soğuksa anne ve babalarının tenine değen nefesleri o kadar sıcaktı. Gelişen tıp bilimi sayesinde artık binlerce dondurulmuş embriyo dünyaya gelecek günü bekliyor.
Bu da bizim dip frizimiz diyebiliriz yani.
Paha biçilemez.
Buzdan bir bebek canlı.
Çok güzel bir duygu. Anne olacağınızı bilmek çok çok güzel bir duygu.